Sona erdi.
Sen çıkarsan ben de çıkarım.
T R T Ankara ikiden havadayız.
Evet, çok kıymetli e, basın mensuplarımız, değerli dostlarımız, hepinize e, hoş geldiniz demek istiyoruz. Öncelikle e, sözlerimizin başında Cumhurbaşkanı Başdanışmanımız e, Sayın Yiğit Bulut'un vefat haberini AK Parti camiası olarak derin bir üzüntüyle e, öğrendiğimizi e, bildirmek istiyoruz. E, AK Parti camiası olarak tüm sevenleriyle birlikte başımız sağ olsun demek istiyoruz. Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. Kendisini gençlik yıllarından itibaren yakinen tanıyan bir e, birisi olarak şunu ifade etmem gerekir ki her zaman demokrasiye e, ve milli iradeye e, ve e, girmiş olduğumuz her çetin mücadelede yanımızda e, bulunan büyük bir neferdi. E, başımız sağ olsun, mekanı cennet olsun. E, bugün e, Kızılcahamam e, kampında e, son hazırlıklarımızı e, gözden geçirdik. İnşallah e, kamuoyuna paylaştığımız gibi yarın burada e, Sayın Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımızın tarihi bir açılış konuşmasıyla kampımızı otuz ikinci kez gerçekleştireceğiz. Kampımıza M Y K üyelerimiz, M K Y K üyelerimiz, Türkiye'nin dört bir yanından e, milletvekillerimiz, e, öte yandan e, tüm kurul üyelerimiz, partimizin tohumlarını atan kurucular kurulumuz ve Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımlarıyla gerçekleşecek. AK Parti kurulduğu ilk günden itibaren e, girmiş olduğu her genel seçimden e, birinci parti olarak ayrıldıysa, hükümetlerini kurduysa, e, başta demokrasimiz ol-, olmak üzere her alanda büyük icraatlere imza attıysa, bunda Kızılcahamam kampımızın yapmış olduğumuz istişarelerin, fikir çalışmaların ve buradaki ortaya çıkan ortak aklın her zaman önemi olmuştur. İnşallah buradaki kampımızın da milletimizin sorunlarını tartışacağımız, önümüzdeki yeni dönem yol haritasını e, paylaşacağımız ve liderimizin tüm kurul üyelerimize, milletvekillerimize açılış ve kapanış konuşmasında yeni dönemin yol haritasını e, hem Türkiye ile hem de dünya ile paylaşacağı bir kamp olacak. E, tabii Tanıtım Medya Başkanlığımız bu kamp için çok özel bir çalışma ortaya koydu. Özel bir iletişim çalışması ortaya koydu. Ben kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi sözü Tanıtım ve Medya Başkanımız Sayın Faruk Acar'a bırakıyorum. Hepinize de teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii Tanıtım ve Medya Başkanı olduktan sonra otuz bir kez daha öncesinde gerçekleşmiş olan bu ortak aklın platformu Kızılcahamam geleneğini otuz ikinci kez biz farklı bir dokunuşla az önce Genel Sekreterimiz Eyüp Başkanımızın da ifade ettiği gibi bir farklılık noktasında hem partimizin üst kademelerinde yer alan arkadaşlarımıza hem sizlere teknik olarak arka planını, mutfağını çok derinlemesine çalışarak yaklaşık yirmi gündür devam eden bir süreçte büyük bir emek verdik. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın yarın itibariyle yapacağı bu tarihi konuşmanın da arka planında aslında salonları ve işte etrafı gezdiğinizde bazı izlerin, bazı dokunuşların buraya da yansıtıldığını göreceksiniz. Etrafınızda gördüğünüz kolonlarda dahi yazan sloganlarımız ee, aslında AK Parti'nin dillere pelesenk olmuş sözlerini ifade ediyor. Daha öncesinde e, AK Parti'nin kampanyalarında yapmış biri olarak bizim daha profesyonel dokunuşlar yapmak üzerine pozisyon aldığımız değil, milleti aslında bu sözlerle anladığımızı paylaştığımız sloganlara dönüşmüştü. Bu sözlerin de bir anlamı olduğunu aslında yarın itibariyle tüm partimizin sahipleri, üst kurulu bir şekilde nefer, neferlerine ulaşabilecek detaylarını buradaki dokunuşlarla göreceksiniz. Tabii ki teknik olarak arka planına dair bilgilendirme yapacaksak, sizin bulunduğunuz çadırdaki alandan e, tutun, giriş çıkışların tamamına kadar aslında bir e, yaklaşım ortaya kondu. Bugünkü Türkiye'nin ve Cumhurbaşkanımızın liderliğinin tarif edildiği bir tema belirlendi. Milletten aldığı güçle küresel bir lider olduğunu artık tüm dünyanın akredite olarak kabul ettiği bu günlerde buna atıfta bulunan bir motto ile çıkış yaptık. Milletin gücüyle sınırları aşan liderlik formu üzerinden AK Parti demenin ne demek olduğunu anlattığımız bazı detaylar da söz konusu. Etrafa baktığınızda burada bir yirmi dört yıllık, biliyorsunuz önümüzdeki ay itibariyle AK Parti yirmi dört yaşını kutlayacak ee, ve bir belgesel filmimiz olacak. Çok sürpriz bir şekilde uzunca bir süredir aslında AK Partili vatandaşların AK Parti'den geçmişten hatırladıkları, dillerine pelesenk olan şarkı beklentilerine karşılık tutacak bu kampa özel ve bu temayla oluşturulmuş bir şarkımız olacak. Dolayısıyla aslında yarın buraya sadece sizler için farklılık değil, tüm partinin üst kurullarının buraya davetli olan veya katılımcı olarak buraya gelmiş olanların her birinin farklı bir dokunuş olduğunu görecekleri Geçmişten ilham alarak geleceğe de bir şekilde bu geleneği taşıyabileceğimiz ama bugünkü vizyonu da ortaya koyabileceğimiz bir perspektifi, vizyonu aslında buraya yansıtmaya gayret gösterdik. Tabii ki Kurucular Kurulu üyelerinden, yani partinin başlangıcından bugüne bu partiye gönül vermiş olan ve mücadele etmiş olan kişilerden aldığımız bu ilhamın bugün, yani son kongrede ilk kez göreve gelmiş olanlarla bir araya gelmesi, gelenek ve geleceği bir araya getiren bir yaklaşım olacak. Dolayısıyla Kızılcahamam kamplarının geleneğini bozmadan ama yenilikçi bir formatla hem Eyüp Başkanımızın henüz genel sekreterlik pozisyonuna gelmiş olmasıyla onun verdiği ilk sınav, hem benim şahsen Tanıtım Medya Başkanı olarak burada verdiğimiz ilk büyük organizasyon olması hasebiyle ikimiz de vizyonlarımızı birleştirdik ve böyle bir ortamı hazırladık. Hem sizler için hem e, tüm katılımcılar için. E, bu çerçevede aslında e, yarın itibarıyla sizlere de süreklilik arz eden periyodik olarak paylaşımlar yapılacak buradan. Anlık burada neler oluyor? Tema farklılığı söz konusu. Daha öncesindeki e, biraz daha konseptin farklılığını Genel Sekreterliğimiz çalıştı. Zaten sizlere de birkaç gündür bilgilendirmeyi yaptı Eyüp Başkanımız. Burada bu kez hesap verme, hesaplaşma ve aslında nasıl daha ileriye Türkiye'deki liderimizin dünya üzerinde anlamlı hale gelmiş olan bir akreditasyonun karşılığını tutabiliriz. Bizler e, aynı zamanda e, şapkalarımızı önümüze koyacağımız ama bugüne kadar yaptıklarımızı da bundan sonrasında nasıl daha anlamlı şekilde taşıyabilirizin bir teması çalışıldı. Partiye, yani aslında siyasetin üretildiği bu merkeze e, bakanlarımız briefingler verecekler ve arka planında da teknik olarak e, biz bu hazırlıkları diğer salonlarda da gerçekleştirmiş olduk. Bu e, çerçevede hepimizin bilgilendiği ve buradan sinerjinin, ortak aklın, istişarenin çok daha anlamlı şekilde karşılık bulacağı bir zemini tutmak için önemli bir süreci başlatmış olduk. Sizler tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah kolaylıklar versin diye paylaşımda bulunmuş olayım, temenni edeyim. Sizlere parti sözcümüz aracılığıyla zaten bilgilendirmeler sürekli yapılacak. E, fakat biz de arka plandan AK Parti'nin kurumsal hesaplarından içeride ne oluyor, bitiyor'yu sürekli olarak paylaşmış olacağız. Bu e, süreçte hem Tanıtım Medya Başkanlığı'nda hem de Genel Sekreterliğimizde çalışan tüm başkan yardımcısı arkadaşlarımız ve ekiplerimize de ayrıca sizin vesilenizle çok teşekkür etmiş, etmiş olayım. Ee, şimdi dilerseniz sorularınız varsa onları alabiliriz.
Efendim, özellikle sizler de her ikiniz de referans verdiniz. Yarın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir konuşma yapması bekleniyor. Bu konuşmanın herkes içeriğini merak ediyor. Çerçevesinin terörsüz Türkiye süreciyle ilişkili olduğu düşünülüyor. Bu konuya ilişkin detay verebilir misiniz?
Bugün e, itibariyle aslında kamuoyunda da yansıyan, e, e, açıkçası sizlerin de takip ettiği e, bir süreç var. Geçtiğimiz hafta itibarıyla da e, izlerini bir şekilde aldığınız satır aralarından da edindiğiniz bilgiler çerçevesinde açıkçası e, bugün de e, kamuoyunda tartışılan terörsüz Türkiye kapsamı üzerinden hangi aşamaya gelindiğine dair bilgilendirmelerimizi parti sözcümüz aracılığıyla da zaten birkaç gündür yaptık. Yarın itibariyle Cumhurbaşkanımızın bu çerçevede nasıl bir yol haritası izlendiği, nasıl bir noktaya varıldığı ve bundan sonra ne olacağıyla alakalı tarihi bir değerlendirme ve bir perspektifi olacaktır. Dolayısıyla bunun ötesinde farklı yaklaşımlar ortaya konacaksa onu yarınki Cumhurbaşkanımızın konuşmasına bırakacağız, bekleyeceğiz.
Evet. Efendim, özel bir şarkı bestelendiğini ifade etmiştiniz. Kim besteledi, nasıl bir hazırlık sürecinden geçti, sözlerinden biraz bahsedebilir misiniz?
Tanıtım ve Medya Başkanlığı olarak doğrudan bizatihi kendim de sözlerine müdahil oldum. Ee, öncesinde Genel Sekreterimizle temamızı belirledik. Milletin gücüyle sınırları aşan liderlik diye. Çünkü bunun bugünlerde bir karşılığı var. Ee, İsrail, İran'da da karşılığını gördüğümüz Cumhurbaşkanımızın e, liderliğini, e, Ukrayna, Rusya'da da gördüğünüz, e, Avrupa'daki gelişen süreçlerde de gördüğünüz, yani dünyanın her yerinde artık e, Cumhurbaşkanımızın çok net bir karşılığı olduğunu gördüğümüz bir sürece atıfta bulunuyoruz aslında burada. Terörsüz Türkiye ile de ilgisi olan bir e, karşılığı var. Dolayısıyla e, Tanıtım Medya Başkanlığı olarak e, Genel Sekreterimizin de beğenisine sunduğumuz bir çerçeve koyduk. Ama biz aramızda dinlediğimizde defalarca yarınki atmosferi, iklimi iyice anlamlı hale getirebilmek için heyecanımızı, dinamizmimizi kendi ekiplerimiz aracılığıyla hissettik diyebilirim. Yarın herkes burada sürpriz olarak onu dinleyecek. İlk kez Cumhurbaşkanımız da burada dinleyecek. Dolayısıyla her şeyiyle tümden biz hazırladık diyebilirim. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Zaten birlikteyiz inşallah. E, neye ihtiyacınız olursa e, bizim arkadaşlarımız sizlerle de yakinen ilgilenecekler. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.